Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resulullah, Destur, Resulullah, Muhammed el-Hakkani. Meded tarikatuna, as-suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Atiullah ve atiur Resulü الأمر minkum. Sadakallahu azim. Bu mübarek ayet-i kerimeyi Büyük Şeyh Efendi Şeyh Abdullah Dağıstani Hazretleri çok e, tekrar ederdi. Allah Azze ve Celle'ye itaat edin, Peygamber Efendimiz'e itaat edin, ulul emir olan sizi başınızdaki e, hükümet, e, devlet, onlara itaat edin. İlk başta tabi Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirin. Ondan sonra o ulul emir istedikleri zaten e, itaat etmek bir e, kolay, yani bazı şeylerde tabi şey olur ama normal insan, Müslüman için kendi halinde olduktan sonra ona kimse karışmaz. Ona kimse karışmaması için itaat edecek. Dünya işlerini geçirip gidecek. Öteki türlü şey yaparsa, Büyük Şeyh Efendi'nin işte bu Şam'da o vakit tabi hükümet kolay bir hükümet değildi ama gene de e, kimse karşı gelmeyenlere idare edip giderdi. Onun için başka e, kendilerini tehlikeye atıp başkalarını da tehlikeye atmaya e, ihtiyaç olmaz. Onun için itaat edip dünya için e, yahut kendi kafana göre e, kalkıp da hükümete karşı, devlete karşı bir hareket yapsan zaten o makbul değil. Ne kadar zalim olsa hükümet, yani ona itaat edeceksin. O ona karşı gelmek e, gerekmez. Bu şer'i hükümlerde de aynı şekildedir. İsyan eden, karşı gelen e, o Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı gelmiş olur.
Mesela ama sana zorla bir şey vermedikten sonra onlara karşı gelmez. İçki içeceksin diye zorla, zorlamaz tabii. Onu da hırsızlık yapacaksın, onu da zorlamaz. Ya o kendi kafana göre olan şeylerdir. Ona e, itaat zaten gerekmez ona. Sen namazını, yazını, maişetini gördükten sonra ulul emre karşı fitne yapma, ona karşı gelme, kendilerine akıllı zannedip bazı insanlar var, hükümete, devlete karşı geliyor. Ondan sonra da kendine musibet oluyor, kendine zarar oluyor, etrafına zarar ediyor. O vakit bir e, sevap değil, günah kazanmış oluyor. Çünkü Müslümanın hali dünya için e, zarar vermemesi lazım. Dünya için verilen zarar Allah Azze ve Celle katında makbul değildir. Ona günah sayılır. E, şimdiki zamanın modası her tarafta mızırlık çıkarıp devlete karşı, hükümete karşı şey yapar. Onun e, bir faydası yok, zararı var. İlk başta yapanlara zarar oluyor. Onlara kötülük oluyor. Allah indinde de makbul olmuyor. Allah kimi tayin ettiyse Müslüman ona tabi olacak. Ona yolunda o yolda gidecek. Yani ondan etse de etmese de bu Allah Azze ve Celle'nin bir e, isteğidir. Allah Azze ve Celle'nin bir başımıza koyduğu bir e, insandır, devlettir. Onun e, söylediklerini ya söylediğinde karışmamak lazım. İster söylesin, ister söylemesin. Sen itaat edip sana bir şey gelmez o vakit. Zarar gelmez. Sen muhafaza altındasın. Karışmasın. Sen mühim şey karışmamak. Karışmamak. Allah muhafaza etsin. Kendi, herkes kendi işine baksın. Kendi haline baksın. Ailesine baksın. Yeter. Allah akıl fikir versin insanlara ki E, bir şey yapıyoruz, iyi zannet, yapıyor zannediyor çoğu insan. Halbuki ilk başta kendine zarar vermiş oluyor. Allah muhafaza etsin. Fitnelerden muhafaza etsin. Ahir zamanda yaşıyoruz. Fitneler çoktur. Allah hepimizi korusun, muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.